2024 yılında Captain Tsubasa Dream Team oynanır mı diye bir video yapayım dedim. Hem yeni başlayanlara, başlamak isteyenlere, oyunu bırakıp geri yüklemek isteyenlere de bir video olur diye. 2024 yılında oyuna başlanır mı? Başlanır. Çünkü ay sonuna doğru hikaye modu güncellenip yenilenecek, yani sıfırlanacak, yeni bir hikaye modu gelecek. Bölüm halinde mi gelir? Hepsi birden mi geri gelir? Bilinmiyor ama benim düşüncem parça parça gelir eskisi gibi. Şu an burada hikaye modunu bugün hesap açtınız abi. Sıfırdan. Zaten eski de olsa bir festival alma hakkınız var. 50 milyon indirme diye. Şurada görüyorsunuz binlerce Dream Ball var yani. 1000 Dream Ball vardır rahat. 1150 Dream Ball'a Super Dream Collection veya Super Dream Fest Haziran ayında garanti alıyorsunuz. Öyle diyeyim yani, bir tane garanti. Yeni hesap açtın. Tamam mı? Oyunu yükledin. En başta sana oyunu yüklediğin zaman benim bildiğim data indirtiyor. Onun da metodu vardı. Yani dosyalarıma giriyorsun. Android data bu com club isimliği buluyorsun. Bir ekliyorsun. Sonra cache'i temizle yapıyorsun. Hesabı siliyor falan. Çok rahat da reroll atılıyor bir kere indirdikten sonra. Benim düşüncem pazartesi gününü bekleyip abi Akai'ye reroll atın. Tamam mı? Akai'ye. Akai'ye alın bırakın hesabı. Sonra hikaye modunu kasın. Raid'leri de kasın. Raid'ler de yenilenecek. Raid'ler zaten böyle bu güç ne derler güç manyaklığında üfürsen raid'leri alırsın. Raid'lerle hikayeyi kas, en az 1500 Dream bu. Tamam mı? Yıl dönümlerinde de 2 yıl dönümüdür Club bonkör davranıyor. Yaz kış Japon global. En az 1000 Dream Ball alırsınız. Yani SDFB SDC garanti. Zaten onlarla da takımı kurdum mu gerisini biletten falan bir iki dangalak transferden toplanır. Oyun oynanır 2024 yılında çünkü Ace bekledim bak, en çok bekleyenlerden biriydim ben Ace'i.
Oyun hem paralı hem yok altın top kasmayla uğraş. Yok normal banner var. Yok paralı banner var falan. Bunda öyle yok abi. Free Dream Ball'la yani SDC'ye de atıyorsun, SDF'ye de atıyorsun, limitliye de atıyorsun. Hiç öyle bir ayrım yok. Zaten ide kasmak çok kolay. Etkinlikler falan hepsinden ide veriyor. Oyuna yeni girdiğinizde zaten tiket miket verecek başlangıca kaleci, orta saha, defans bilmem seçmeli yaptırıyor. Oradan da güzel güncel metalar varsa alırsınız. Eskiden takım veriyordu, onu kaldırdı çünkü 10.000 Dream Ball'lu, 5.000 Dream Ball'lu Çinli hesaplar aldığı için onun üstüne de 3-5 adam koyup PvP'ye girdiği için Club kaldırdı. Hidden'ları açmak daha kolay. Banner adamı buldum mu açılıyor. Zaten yıl dönümü ünitelerinin hidden'ı en basit açılandır. Yıl dönümü kartını çek gir abi, 3 gol at, çat açıyorsun bütün hepsini. Zor açılanı yok. Onu da söyleyeyim. Hidden konusunda eskisi gibi Club zorlayıcı değil. Hidden'ları da kolay yapıyor. 3-4 yıl dönümüdür. Yıl dönümünde gelen bütün kartlar için. İşte diyeceksin abi ben buff'ı nasıl toplayayım? Toplarsın, buff toplamak artık çok kolay oldu. Bugün SDF, SDC herhangi bir Dream Fest bak burada bu bile takım skilliyle geliyor ya. Daha ne diyeyim? Şu kart envai çeşit tiket at gelir. Bu mağazadan aldık. Bunu zor bunun gelmesi. Bu limitli kart. Latin limitli bir mavi Santana'yla ben oyuna ilk başladığımda gelmişti. İkinci yıl dönümünde. O kadar diyeyim yani bu oyun kurulur oynanır. Blaze Blue, Blaze Blue demişim. Blue Lock. Blaze Blue bir tane Japon dövüş oyunu. <laughs> Arcade. Blue Lock World Champion Japoncasını oynadım. Dupe tabanlıydı. Nisan ayında geliyor. O da simülatör. Yani maç oynamıyorsun bundaki gibi. Maç o otomatik oynuyor. Ara sahneler geliyor. Şut çekiyor bilmem ne. Ben biliyorsam bizim kitleyi sarmaz abi o. Ben yine oynamayı düşünüyorum globale çıkınca. Ben bırakmıştım böyle Malezya, Endonezya, Filipinler, Tayland. Orada YouTuber'ı var abi. Yani Nacim bilmem ne.
Onların hepsi baz olanları her transferde geldiği için almış adam 5 yıldız bilmem ne yapmış. Oynanır yani o oyunda. Bu Blue Lock'un Blaze Battle diye bir oyunu çıktı. Bildiğiniz yani Ace'le Dream Team kırması bir oyun Japonca. Yükleyeyim dedim, 5.5 GB'mış. Oynanış videolarına baktım. Rokage'ye baktım. O Japon tabanlı oyunları oynayan bir Hırvat bir YouTuber yabancı. Abi adam da iki video çekmiş atmış, dedim bu tıraş oyun yaramaz. Ace zaten ne kart derinliği var ne bir şeyi var. Bu oyun abi 3 yıldır batacak diye bekliyoruz yani bildiğin. Ne battı ne çıktı, animesi yenilendi. JY bölümü şu an devam ediyor. Junior yap. İkinci sezon olarak. Biteceğini sanmıyorum. İnanın Club Yoichi ile gider, ne derler onun adı, bir işbirliği yapar. O kartları getirir. Ben Club'ı biliyorsam. Daha oyunda mangasını okumak nasip olmadı ya. Türkiye'de yabancı sitelerde mevcut. Yani bu Golden 23'ü falan okudum. Bu Rising Sun'ı biraz. Daha en az 100 çeşit kart gelir. Bir 3-4 yıllık kart oyunda mevcut. Netstream yaptı Yoichi. İzin verdi Club. Onun gibi bir olaya tekrar girebilir. İşte yeni bir seri yaptırırlar. İşte bu yaşlılığı olur. 30 yaşına gelmiş olur. Tsubasa 27 falan dünya şampiyonasına giderler. Ön elemeler bilmem ne. Yeni yeni karakter çıkarır. 2-3 tane işte süper sporcu, işte süper Tsubasa'nın Japonya'dan çırağı olur bilmem. Ishizaki'nin yetiştirdiği Hyuga'nın Japonya'nın yeni forveti bilmem ne. Yani Club'ın uyduramayacağı oyuncu yok. Yoichi ile para için adam çizer abi iki tane çizgi. Adamın 20 dakikasını alır. Hyuga'yla şut çeker yok. Şu Rivaldo'yla Tsubasa'nın usta çırak olduğu gibi Riva Usan hadi Tsubasa ver kaç atıyor. Golden Hawk shoot. Golden Hawk ver kaç bilmem ne. Bir dola abi getirir. Oyun kapanır diye beklemiyorum artık ben. Kapansaydı 2 yıl önce kapanırdı. 3 yıl. Boykot da ettiler. Dream Ball da almadılar. Yani Dream Ball alan bir dolu Arap vardı. Abi adam artık 10.000 Dream Ball'la hesap alıp üstüne 10.000 Dream Ball alıyor. Sonra da club'ın Discord'una giriyor. Diyor abi bak ekonomi yaptım ben. 10.000 Dream Ball çardayım. Adam 10.000 Dream Ball'la hesap alıyor. Düşün. 10.000 Dream Ball da üstüne alıyor. Bu oyun kapanmaz. O yüzden 2024'te de oynanır. Bence oynayın. Story yenilenmeden yeni hesap açın. Pişman olmayacaksınız. Club bence düzgün bir yolda gidiyor. Kupalar olsun. İçerik olsun. Artık insanı yormayan medal sistemli etkinlikleri bıraktı. Çok kolay kasıyorsunuz ladder event'i. Bak ben bile burada eskiden bak bir dolu insan oluyordu. İlk 5000'de bitirsem öp de başına koy. Eskiden enerji yenileme topu falan çok zor bulunan itemdi. İşte maçları otomatik geçme etiketi falan. Şimdi 700-800 tane var. Dün 250. ligde bıraktım yani öyle düşünün. Oynamadım. 1500'üm. Oyunu hala aktif oynayan kitle var. Kapanır diye de korkmayın. Ben kapanacağını düşünmüyorum. Böyle dandik rakipler varken bir şey olmaz. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.